<laughs> Merhaba hanımefendi, beraber kalemleri bulmaya ne dersiniz? <clears throat> İnsan bir gidiyorum der ya. Hıh, sana kalmıştım. Ben de gider başka birisini bulurum. Şuna bak nasıl koşarak gidiyor yanımdan. Aha, birisini buldum. <clears throat> Selamlar. Benimle kalemleri bulmaya ne dersin? Beraber gidelim, en güzel kalemleri bulurum. Hem de bir tane şifre biliyorum. Bugün onu açacağım, biliyor musun?
Ne diyorsun be? Salak, ben kendim bulurum.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, en güzel yarınlarla sen açtın aramı.
Bir de salak diyor ya, kalbimi niye yaralıyorsunuz? Ben dedim ki beraber gidelim kalem bulalım dedim. Yok ya vallahi kimseden fayda yok arkadaşlar. Dur lan kamera gel lan bu tarafa. Arkadaşlar siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün efsane kalemler bulacağız. Hem de şifreli mifreli kalemler. Kimsenin bulamadığı kalemleri Babi bulacak. Hemen başlayalım. Kankalar ayrıyetten oyun boyunca beş tane buldum kalemden sonra bir tane soru soracağım. Day buton bu neydi lan? Buna bastığım zaman bir şey mi oluyordu oğlum? Ölüm butonu diyor ya. Acaba burada bir kalem falan var mıdır? Deneyelim mi? Bastım. Aa, Allah. Oğlum para... Ana kalem buldum. <laughs> Arkadaşlar ölürken bile kalem buluyorum ya. Bu oyundaki ilk kalemimiz vatana millete hayırlı olsun. Dediğim gibi her beş kalemden sonra bir tane soru soracağım arkadaşlar. Ee, bu neymiş? Şurada bir şey. Lan. Lan kalem buldum. Oha! Aha, arkadaşlar bir kalem daha buldum. Oğlum bugün ne kadar şanslıyım lan ben. Bu hızla gidersek bütün kalemleri buluruz arkadaşlar. Bu arada benim kaç tane kalemim vardı? altmış sekiz tane bulmuşum. yüz yetmişte. Ana artmışlar arkadaşlar. Güncelleme gelmiş. Hem de güncelleme gelen yer efsane. Az önce gördüm arkadaşlar. Şekerli böyle çikolatalı bir yer. Oraya da gideceğiz arkadaşlar. Oradaki kalemleri de bulacağız. Bugün eğleneceğiz ya. Video bitene kadar eğleneceğiz arkadaşlar. Yeter. Şunlar oğlum şunlar çok güzel kalemlermiş ya. Ben onlardan istiyorum. Hemen gidelim o zaman ilk yerimize. Kalem avcısı Babi geliyor. Arkadaşlar bunun birincisini ve ikincisini çekmiştim. Eğer izlemediyseniz bak yukarıdan koyuyorum, onları da izleyin, tamam mı? Oğlum çikolatalı mı? Allah ne oldu lan? Anam çikolata şelalesinin içine düştüm. Ana ne oldu ya? Arkadaşlar oraya gizli bir şey koymuşlar. Kesin var ya orada kalem vardır. Ya zaten benim canım şeker çikolata istiyordu. Allah Allah birisi daha düştü. <laughs> Arkadaşlar şöyle alttan bir bakayım lan, dur bir saniye. Allah değişik bir yer yap. Anam. Vallahi var burada. Burada var ya kesin bir şey vardır arkadaşlar. Ana buralarda bir şey yok. Anam. Oğlum bak şurada bir şey gördüm. O kalem mi ki acaba? Dur bir saniye onun yanına gideyim. Vallahi kalem buldum arkadaşlar. Çok gizli bir yerde kalem buldum. Şöyle şuradan bakayım. Burada değil. Şu ileride köşede mi? Bakayım bir. Aha. Harbi kalem. Aha arkadaşlar kalem. Nasıl alacağız lan onu? Oğlum Allah düştüm ya. Nasıl alacağız onu? Çok gizli bir kalem buldum. Onu almam lazım arkadaşlar. Allah'ım day buton ya. Oğlum burayı var ya birilerine uyarmam lazım ya. Yemin ediyorum. Aha. Şurada mi Aa miniş oyunda gelmiş. Dur lan şunu da uyarayım. Vallahi ne olur ne olmaz. Bas basın o butona. Ee, bir gelir misin? İyi olacaksın arkadaşlar. İnsanlara karşı iyi olacaksın. Ben o butona bastım patladım. Millete de söyleyeceğim. Ya gelir misin miniş oyunda? Ha uyaracağım seni gel. Herkese söyleyeceğim arkadaşlar. Kimse o butona basmasın. Gel ya vallahi tehlikeli bir şey yapmışlar. Hayır burada şey de var da olsun ben yine de yazayım. Hemen şuraya yazarım arkadaşlar. Bu butona. Dur lan yazamadım. Bu tuşa bak. <clears throat> Bak. Basma.
Hayır yani iyilik yapmak sana mı kalmış ya? Sana ne, basmak isteyen basar ya. Gittik kendimiz patladık. Oğlum şurada şey vardı benim bir... Allah! Ne oldu lan? Oğlum! Alamıyorum. Aa, aha, vallahi aldım. <laughs> Arkadaşlar çikolatayı da aldım. Çok güzel çikolata kalemimizi de aldık. Allah vallahi çok güzel gidiyoruz. Oğlum kaç tane oldu? Dört tane oldu. Bundan sonraki bulduğumdan sonra soru soracağım arkadaşlar. Şurada da bir tane kalem olabilir. Bakalım bir çikolatalı bir yer varmış. Ana burada da var. Oğlum bu çok kolaymış lan bu. Arkadaşlar çok kolay bir kalem buldum. Bir şey diyeyim mi? Buralarda daha var ya şifre mifre bir şeyler vardır. Hepsini bulacağız arkadaşlar. Şöyle hazır gaza gelmişken hızlı hızlı gidelim de bir iki tane daha kalem bulalım. Allah çok güzel yerler yapmışlar. Bunlar marshmallow mu lan? Vallahi ısırsak ne güzel olur. Şurada bir tane lol... Lo... Lo... Lolip... Oha! Lan lollipop'un içine girdim ya. <laughs> Aa, oğlum çok şanslıyım lan bugün. Vallahi her yaptığım tutuyor. Allah şuraya da atlayalım. Oğlum var ya dur bir saniye bir saniye. Yukarıda da bir şeyler kesin vardır. Şöyle çıkalım, burası nereye çıkıyor? Değişik bir yere çıkıyor arkadaşlar. Ana kaydırak var. Kız kaydırak var miniş oyunda, gel kaydıraktan kayalım mı? <laughs> Çok beğendim lan burayı. Allah'ım şurada şöyle bir atlasam mı ki? Lan! <laughs> Orası bir kaydırak lan. Kaldım böyle, tamam ya, soru soracaktım hep onlar oldu arkadaşlar. Gelsin sorumuz. Şu anda birisini arama imkanı olsaydı kim arardı arkadaşlar? Bu sevdiğim bir kişi olabilir, ünlü bir kişi olabilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel soruydu lan. Beni kimin aramasını isterdim ya? Oğlum çok sevdiğim isim var ya. Vallahi var ya hiç aklıma gelmiyor arkadaşlar. Yani çok var da hangisini söyleyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Şu kaydıraktan ben neden kayamadım ya? Şu acaba şuralarda bir şeyler var mı? Dur lan bir kaydıraktan kayayım arkadaşlar ben. Allah oğlum ya anam lan kafa, kafam çarptı kafa. Oğlum nasıl kaydırak yaptı kız lan? Tamam oğlum lan. Anam. Lan kalemin oraya geldim. Oğlum böyle kaydırak mı yapılır ya? Ha, bir kalem daha bulduk arkadaşlar. Hem de marshmallow. Şuradaki mağaradakileri bulduydum arkadaşlar. Bir tane daha yer varmış. Orada bir tane videoda gördüm çaktırmadan. Şimdi onu ben biliyormuş gibi gideceğim, tamam mı? Siz de çaktırmayın. Şöyle geleyim. Allah Allah bunlara basılıyor mu lan? Bakayım bir. Aa şurada bir şey var. Basayım bir. Anam basıldı. Ne kadar ilginç arkadaşlar. Çok değişik buldum, gördünüz mü? Burada basıldı. Şurada basılıyor mu? Lan ne oldu oğlum? Lan oğlum bomba patladı. Oğlum bunu ben de beklemiyordum arkadaşlar. Oha <laughs> kalemi buldum. Oğlum ya var ya bile bile geldim, şuna bak ya, korktum. Burning marker. Tamam arkadaşlar ateş kalemimizi de bulduk. Hemen buradan çıkalım, yeter artık. Tamam arkadaşlar buradakileri zaten almıştık. Güzel oldu lan bak, bunları hiç kimse bilmiyor arkadaşlar, tamam mı? Siz benden gördükçe gelin bunları alın. Şimdi biz asıl kalemi bulmaya gidelim arkadaşlar. Öyle bir yer var ki var ya, oradaki şifreyi çözebilen kalemi alıyor ama o şifre çok zormuş. Bakalım çözebileceğiz mi? Ya da bir yerlerde bakıp alabileceğiz mi? <laughs> Eve gidelim oraya. Adamlar öyle bir yere kalem koymuş ki bir de şifrelemişler var ya, çözmesi imkansız arkadaşlar. Ben denedim denedim olmadı hiçbir şekilde ama gittiğim eninde sonunda bir yerleri yapmıştır dedim, araştırdım ve yabancı bir tane kanaldan buldum. İşte kalemimizin olduğu yer burası. Bak do not disturb diyor. Dispute mu ne diyor? Yani dokunmayın buraya diyor. Açmaya çalışmayın diyor. Ama biz tabii ki açmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Shift lock açmanız lazım yoksa atlayamıyorsunuz. Şimdi buradan yapacağımızı söylüyorum arkadaşlar. Bakın yukarıda şifreler var ya bak. Buradan göstermiyorum ki arkadaş. Şöyle aşağı doğru mu eğsem ki? Bir saniye arkadaşlar. Heh, şuradan aşağı doğru göstereyim arkadaşlar. Mavi, sarı, kırmızı, yeşil tuşlar var. Onların üstünde de simgeler var. Biz şimdi onları sırasıyla bulacağız. Ondan sonra gelip kapıyı açacağız. Ama nasıl yapacağız bunu? O da bende kalsın ya. Araştırdık arkadaşlar. Bir saat iki saat araştırdım. En sonunda buldum. Hemen başlayalım.
Şimdi kankalar burayı dikkatli izleyin. İlk önce açacağımız yer şu ev var ya, renkli ışıklı ev. Hemen oraya doğru gidelim. Şöyle atlayalım. Şu sağdaki ev var. Bak ilk önce oraya geçmemiz lazım. Bir saniye, çünkü renkleri çok önemli. İlk önce mavi şifreyi açmamız lazım. Şuradan geliyoruz. Bir saniye, anahtarım vardı burada. Hop bak burada mavi var ya. Hemen ona basıyoruz. Çünkü o kapıda zaten mavi yazıyor. Ondan sonra gidip sarıyı açacağız arkadaşlar. Sarının yerini de gösteriyorum. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan böyle şifre çözmek. Bakın şimdi sarı var orada, gördünüz mü? Hemen gidelim sarıya basalım. Şuradan sarıya da bastık arkadaşlar. Şimdi kırmızıyla yeşil kaldı. Onları yapmamız için de nereye gidecektik? Dur bir saniye düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Hah tamam. Bir tane küçük ev var. Onun içine gideceğiz. Televizyon olan vardı ya arkadaşlar. Ben biliyordum ya orada bir şey olacağını biliyordum. Sadece bir tane anahtar koymuşlar. Kapı koymuşlar. Dedim ki ondan sonra da burada bir şey var arkadaşlar. Hemen şuraya geliyoruz. Bakın burada kırmızıya da bastık. Şimdi hemen şu karşıya geçiyoruz. Burası en zor yerdi. Bulunmuyordu çünkü arkadaşlar. Şu arada bir yer var. Hemen oraya gidelim. Şöyle gelelim gelelim gelelim. Allah vallahi şifreyi çözüyoruz arkadaşlar. Sonuncusuna da bastık. Anam ne oldu lan, açıldı mı kapı? Çok merak ettiğim son gelen güncellemenin en zor kalemi buydu arkadaşlar. Vallahi nasıl bir şey olacağını çok merak ediyorum. Herhalde epik ya da çok zor bulunan kalemlerden birisiymiş. Vallahi geldik, açılmıştır lan inşallah kapı, bakayım bir. Anam açılmış, kapı açılmış. Hemen atlıyorum, atlarken düşüyormuşum. Hop balığa geldim. Vallahi oha pembiş kalem. Oğlum bulduk yalan kalemi. Lan şu anda var ya billahi hak ettim arkadaşlar. Aldık Game Maker. Bakın arkadaşlar epikti. Vallahi kalem epikmiş. Hem de sakız kalemi. <laughs> Ha, çok iyi oldu arkadaşlar. Süper oldu vallahi. Vallahi yani gelip bu kalemi bulursanız arkadaşlar yani altına da yazın. Baba abimin sayesinde buldum diye, tamam mı? Buradaki şifreyi beraber çözmüş olduk. O zaman ne yapalım? Şu aşağıya atlayalım. Hoppala. En baştan başlayalım. Oğlum ya helal olsun bize. Tabi şimdi zor olarak sadece bunu bulmadım arkadaşlar. Birkaç tane daha gizli kalem bulalım. Ondan sonra bir iki tane daha soru soralım. Oyunumuzu bitirelim. Şurada bir tane daha kalem vardı. Bakın şimdi onu da göstereceğim. Bunun da yeri var ya, çok ilginç yere yapmışlar. Allah çıkamadım ki. Şuradan çıkalım bebe. Çok güzel. Şuralarda bir şey var mı ki lan? Dur bakayım bir. Şöyle gidiyoruz mu? Gittik. Gittik. Hiçbir şey yok burada. Şimdi şu saçma sapan bir tane kaydırak vardı ya arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Orada da bir tane gizli bir yer var. Burada birisinden görmüştüm. Vallahi değişik bir yere koymuşlar. Hemen şuradan kayıyoruz. Bak tam şuraya geldiğimiz zaman atlıyoruz. Hoppala atladık. Şu aşağıda gördünüz mü? Aha, Allah girdim. Vallahi girdim arkadaşlar. Gizli kapı yapmışlar buraya da. Oğlum ya çok güzel la bu saklambaç oyunları. Hop bunu da aldık. Aa kendi. Çok güzel arkadaşlar. Şeker kalemimizi de bulduk. Tamam şuradan çıkalım. Şimdi bir iki tane daha yer var. Onlar da efsane arkadaşlar. Birisi şu aşağıdaki yer var ya, bak şimdi oraya gideceğiz. Ee, şu şekerin olduğu yer. Orada bir tane çıkış var. Oradan çıkaracağız. Ondan sonra yukarıdan bir yer daha bulacağız. Yalnız burada aşağı atlamak için yine şifre açmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa tam tutturamıyoruz. Şöyle tam şekerin üstüne atladık. Atladık. Çok güzel arkadaşlar. Hemen atladığınız yerin sonundaki yer var ya. Bak şurası. Burası aslında merdiven. Hop şuradan tırmanalım arkadaşlar. Allah kafam sığmadı. Dur lan. Aha. Geldik oğlum, nereye geldik lan? Yanlış yere gelmeyelim. Bakayım bir. Kalemimiz burada. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Salad karamel. Oo karameli de severim. Çok güzel arkadaşlar. Karamelli şekerimizi de bulduk. Kalemimizi de bulduk. Buradan sonra nereye gidelim acaba? Bir tane daha gizli bir yer vardı. Oraya gidelim şimdi. Adamlar efsane yapmış ya. Vallahi duvarlara falan giriyoruz, kalem çıkıyor. Çok hoşuma gidiyor. Şu kömürlü yer var ya arkadaşlar. Hemen şu aşağıdan beyazlı yer var. Oradan bak, bak şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Burası mıydı? Yok lan şu alt tarafta.
Tamam, şuradan duvara sürtünerek gittiğimiz zaman geldik. Kalemimizi de bulduk arkadaşlar. Oo çok güzel, tamam arkadaşlar. Artık bir soru daha sormanın vakti geldi o zaman. Gelsin sorumuz. Bu da basit bir matematik sorusu olsun arkadaşlar. bir artı bir artı bir artı bir artı bir çarpı sıfır kaç eder? Hadi bakalım yorumlara. Bu soruyu çok merak ediyorum arkadaşlar. Toplulukta da sormuştum. yüz bin kişi cevaplamıştı. Bakalım kaç kişi bilebilecek. Birazcık şaşırtmacalı ha. Onu da söyleyeyim şimdiden. Oğlum o değil de adamlar ne güncelleme yapmış ya. Buralarda şu duvarlar falan yoktu vallahi. Allah, şu karşılarda bir şeyler var. Oralara falan nasıl geçiyoruz ki? Arkadaşlar şuradan şöyle bakayım. Şu karşıda bak yuvarlak bir yer var. Sol tarafta kare bir yer var. Allah'ım nasıl geçeceğiz oralara ya? Ben nereden bileyim ya? Gel lan gel. Oğlum çıktık da vallahi buraya niye çıktık hiç bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar ya Allah'ım nereye zıplıyorsun lan? Oğlum üstüme çıkacaksın lan, ne yapıyorsun, düştün. <laughs> Oğlum çekilsene. Bizim şu karşıya gitmemiz lazım oğlum bir şekilde. Nasıl gideceğimizi hiç bilmiyoruz ama vallahi denememiz lazım ya. Da... Ne yap? Lan! Anam gizli merdiven koymuşlar ya buraya. Oha! Dur dur beni de bekle. Hemen şöyle atlayalım arkadaşlar. Atladık vallahi çıkıyoruz oğlum. En üste çıkıyoruz üste. Ana çıkamadım. Ana nereye geldik lan? Ha <laughs> değişik bir yere geldik arkadaşlar. Abi bir şey diyeyim mi? Bu gidişte var ya bütün kalemleri bulacağız. Çok iyi lan. Helal olsun valla. Allah geldik. Lan şu üstte bir yer var. Oraya çıksaydık çok iyi olacaktı ama herhalde oraya çıkamıyoruz arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Şurada ikinci bir portal vardı. Büyük ihtimal oraya da yeni şeyler gelmişti arkadaşlar. Bir de hemen oraya bir bakalım çıkalım. Şuradan gittiğimiz zaman saat kulesinden geçiş yapıyorduk herhalde. Hop. Geçtik. Vallahi aha vallahi bir şeyler koymuşlar. O ne lan? Oğlum buraya da değişik bir şey koymuşlar arkadaşlar. Hemen oraya gidelim bakalım ne varmış orada. Fıtı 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 fıtı. Ana büyücü yeri. Arkadaşlar şu büyücünün yerine birkaç tane eşya koymuşlar. Onları birleştirdiğimiz zaman herhalde bize kalem verecek. <laughs> Ha burası da güzelmiş. Hemen deneyelim. Şöyle yukarıdan bakarak basalım arkadaşlar. E'ye bastığım zaman bak şimdi ışıklar yanacak. Onları ezberlemem lazım. Sol baştaki tamam. Sağ baştaki, yandaki, onun yanındaki üç tane. Ah kolay çıktı. Tamam arkadaşlar hemen yapmam lazım. Baştaki hızlıca yapalım. İlk önce sırasıyla yapmamız lazım. Birinciyi kaldırdık. Tamam çok güzel. İkinciye gelelim. İkinciyi kaldıralım kardeşim bir saniye. Sonra şuradaki üç taneydi. Vallahi kolay geldi arkadaşlar. Hop şunu da kaldıralım. Tamam şunu da Allah kaldıramadım. Kaldırdık tamam. Bunu da kaldıralım. Aha yeşil yandı. Ne oldu lan? Kapı mı açıldı? Açılmadı. E o ana bir daha renkleri geldi. Abi arkadaşlar bunda üç dört kere herhalde yapmak gerekiyor. Vallahi onu şimdi hiç yapamam arkadaşlar. Şu aşağıdan Allah. Ho nereye düştük lan? Eğer bir sonraki videoya çok like gelirse arkadaşlar, yani bu çektiğim videoya çok like gelirse orayı da yaparız artık. Şimdi şuradan gidelim başka bir şeylere bakalım. Burada bir tane kale var. Biz bu kaleye çıkmış mıydık lan? Burayı yeni yaptılar herhalde. Vallahi buranın çıkışı falan yoktu arkadaşlar. Dur bakalım çıkalım nereye doğru gidiyoruz. Oğlum yoruldum ya, yeter ya, bu kadar yer mi yapılır? Vallahi çıka çıka gidiyoruz. Ablacım oha zıplayarak benden hızlı gidiyor. Aa buraya yeni yer koymuşlar. Tamam arkadaşlar çok iyi. Şurada ne var? Şifreli bir şey koymuşlar yine ya. Aşağı diyor, yukarı diyor. Şuradan aşağı inebiliyoruz mu? İniyoruz herhalde. İnelim o zaman hemen şu Allah. Oğlum merdivenden inecektim. Ben nereye geldim lan? Düştüm aşağıya. Bu ne? Ha?
Yumurta var. Ej- Aa, ejderha kalemi. Şu yumurtalarda bir şey var mı? Bakalım bir. Yumurtalarda bir şey yok arkadaşlar. Tamam, ben kalemi niye alamadım şimdi? Dur bakayım bir zıplayayım bir. Heh, şimdi aldık. Tamam arkadaşlar, ejderha kalemimizi de aldığımıza göre artık gidebiliriz. Hemen duvarın altında bir tane daha gördüm arkadaşlar. Sabahtan beri alamıyorum ya. Şifre açtım, bakalım öyle alabileceğiz mi? Şu aşağıda gör. Allah. Anam üstü. Aha aldım. Üstüne düştüm. Bu ne lan? B F D I marker. Neyse kalem kalemdir arkadaşlar. Bir tane daha bulduk. Şurada bir şeyler var mı hemen bakalım. Olmaz mı ya? Buraya da gizli yer yapmışlar. Bakalım merdivenden çıkabilir. Allah. Dur bir saniye arkadaşlar. Çıktık lan merdivenden. Çok güzel arkadaşlar. Yol yap falan yapmışlar. Oha nereye gidiyor lan bu yol? <laughs> Dur bakalım gidelim. Allah çok güzel. Bakayım bir şurada ne varmış? Aa, zıplama yerleri mi var orada? Oğlum zıp zıplama yerleri ben göremiyorum ki lan. Oğlum gözüm görmüyor. Kanka bir zıplasana lan, öleceğim mi? Bakayım. Zıpladı lan adam. Vallahi bir şey olmadı arkadaşlar. O zaman ben de zıplayayım. Şuralarda da bir şey yok. Tamam. Hah şimdi gördüm lan. <laughs> Oha. Daha yeri gördüm ha. Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Oğlum nasıl zor yeri yaptınız lan. Bir de görebilsem çok güzel olacak da. Şuradan şöyle. A, ana. Lan yanlış yere zıpladım ya. Of tekrar başa döndük ya. Ya bir kalem için neden bu kadar zorlaştırıyorsunuz ya? Tamam oğlum zıplıyoruz bir saniye hop. Tamam zıpladım. Biraz daha sakin gitmemiz lazım. Küçücük yerler yapmışlar. Şuna bak Allah. Tamam tamam daha iyi görüyorum. Şu anda yukarıdan baktığım için şöyle hatta şuradan çapraz atlayalım. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle şuna atlıyor. Allah. O, la oğlum çok küçük lan bu. Aha, vallahi var ya şansıma atlıyorum. Şansıma atlıyorum. Şu anda şa... Çekil. Aldık. Vallahi kalemi aldık arkadaşlar. Oho duruşum da çok iyi oldu. Aha, son anda aldık kalemi lan. Güzel güzel. Boyuna güncelleme geldik de artık biz geliriz buradaki kalemleri buluruz arkadaşlar. <laughs> Direkt zıpladım oturdum lan. Güzelmiş. Oh be vallahi bayağı yorulduk arkadaşlar. Hemen şuradan çıkışımıza gidelim. Yeter lan oğlum, oraya çıktık buraya çıktık ama bak dediğim gibi çok like gelirse şuradaki gizli yerler var, onları falan da yapacağım. Artık ama bitirmemiz lazım, yorulduk vallahi. Şuraya geç. Oh, o ne lan oğlum? Lan ne oluyorum lan? Bir şirinler oluyorum, bir babi oluyorum. Arkadaşlar değişik bir karakter oldum şu anda. Neyse arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.